Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bence siz anladınız. Ne yapıyoruz Miraç bugün? Miraç bekliyorum çocuklar. Balon patlatma challenge yapıyoruz. Miraç'ın doğum gününden kalan sarı lacivert balonların hepsini tek tek patlatacağım. Efendim. Hadi gel. Bugün bunları artık atmamız lazım. Hadi patlat bakalım. Önce laciverti mi patlatacağım?
Evet.
Patlat.
Hmm.
Evimizi artık toplamamız lazım. Bu balonlar burada çok kaldı. Bir tane ben patlatıyorum.
Ay.
Hadi.
Anne dur ben.
Hadi.
Sen patlatma.
Sen onu patlatamazsın. O patlamaz şimdi. Gel diğerlerini patlat. Hadi. Hadi Miraç.
Tamam.
Tamam.
Aa, patladı.
Aferin. Sarılar patlıyor değil mi? Hadi. Hızlı koy. Şöyle bak.
Ben de. Anne ben de. Ben de ben de.
Hadi hadi hadi. Balon zinciriyle beraber atacağız. Çünkü artık yıprandı balon zincirimiz.
Dur oğlum. Seninkini almalıyım.
Anneciğim tutamıyorsun. Ver. Aferin. Anneciğim onu patlatma. O patlamaz. Onun havası gitmiş. Niye onda ısrar ediyorsun? Haydi. Heh, aferin hadi. Evet çok iyi. İğneyi düzgün tut.
Anne ben de.
Evet. Evet.
Oradakileri patlat.
Hadi patlat hadi hızlı hızlı. Haydi hızlı Miraç.
Şuradakileri değil. Oh.
Niye bekletiyorsun? Miraç iğneyi düzgün tutsana. Nasıl tutuyorsun iğneyi? Hadi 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 patlat. Evet.
Anne.
Hadi. Evet.
Ay, iğnem nerede?
İğnen mi düştü? Dur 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 ayağına batmasın. Al.
Anne şu tuvalete gideceğim.
Koş koş tuvalete.
Patlatma hiç.
Şunları patlatayım iki tane. Hadi gel çabuk gel. Miraç şunu patlatamıyordu, patlattım. İğnesi de şuraya düşmüş çocuklar. Aldık. Efendim.
Bekle patlat.
Ay, şunları buradan alalım. Evet çünkü bu odanın.
Anne dur. Şu, şuradakileri patlatmayayım.
Hadi çabuk haydi haydi.
Anne şun, şunları pat.
Al ikili al. Al ikili tut. Bak şöyle tut.
Şunu ikili değil.
Hı, ikili daha güzel patlar. Hadi patlat. Evet öyle. Evet.
Ay.
Evet. Hadi hadi hızlı. Evet. <laughs> Evet hadi patlat.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Ay.
Laciverti mi patlatıyorsun? Patlat.
Anne oradakiler kaldı.
Haydi Miraç hepsini patlatacağız. Bu odayı boşaltmamız lazım. Hadi boşaltmamız lazım. Temizlik yapacağız. Evet. Evet. Ay! Nasıl patladı ya? Yataktakileri patlatıyor şimdi.
Baba gel be.
Evet.
Ba- Bir kere burada patlar.
Baban kahve yapacak. Gel buraya.
Bir kere
Of çocuklar. Neyse bir tanesini buraya bırakmış Miraç. Şunları ben patlatayım arkadaşlar.
baba. Baba, ay, aa, burada da var. Ya anne, hep sen patlat.
Hadi patlat hadi. Ama o kadar da kaldırmana gerek yok. Evet. Çok hızlandık.
Ya anne dur.
Tamam hadi sen patlat.
Sen patlatmayacağım.
Pekala.
Allah.
Evet. Evet, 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 evet. Ay. Evet. Onları patlat.
Ay.
Evet. Onları da patlat. Az kaldı. Hmm. Süper. Bitti mi?
Bitmedi.
Şimdi hepsini toplamamız lazım arkadaşlar.
Bitmedi.
Bitmedi mi?
Bitmedi.
Aferin. Şimdi balonları toplayalım. Hadi. Miraç haydi. Onu patlatmayalım. O patlak mı sence değil mi?
Değil.
Emin misin? Bunlar günlerdir burada kaldı. Miraç'ın doğum gününden sonra. Şimdi bunları toplayacağız. Bu odanın boyanması lazım artık. O yüzden ortalığı bir toparlamamız gerekir değil mi Miraç? Miraç bana yardım edersen çok mutlu olurdum. O yatağın üstündeki balonları getir bakayım.
Bir tane daha balon var.
Evet. Nerede?
Bir göstereceğim.
Getir. Çocuklar. Buradakilerini de alalım. Evet. Şunu da alalım. Bitti. Buradaki balonlara bakın. Balon çöpü oldu resmen burası. Şimdi şurayı şöyle toparlayalım bir güzel. Miraç buraya gelir misin? Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp kanal videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın bir sonraki videoda. Bay bay yap.